Evet, selamünaleyküm hepinize. Hayırlı sabahlar. Akpınarlı değerli köylerimiz. Ortamımız hazır, kahvaltımız hazır. Siz değerli köylerimizi bekliyoruz inşallah. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Evine gidecek, önünü kesmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, biliyorum siz gelen malı hayal ediyorsunuz, farkındayım deyip şu hepimize ibret olacak cümleyi söylemiş. Ve bu herkes için geçerli. Hele bizim için daha çok geçerli. Şöyle yüzlere baktığımda bundan yirmi sene evvel, yirmi beş sene evvel şu soğuklarda pazarda direk dikerek elleri nasırlaşmış ağabeyleri görüyorum. Sol tarafa baktığımda ablaları tahayyül ettiğimde bundan on beş yirmi sene evvel keşikle beraber tarlalarda reçberlik yapan, tırmık çeken, gece patoza katılan hanım ablaları görüyorum. Ve ben diyorum ki geçmişinizi çok çabuk unuttunuz. Ve maalesef siz ve biz popüler kültürün kurbanı oldunuz. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizi de anlatan maalesef ibretlik sözüyle sözü nihayete erdirmek istiyorum. Resulullah aleyhisselatü vesselam Efendimiz sahabeye buyurmuş ki, ben sizin üzerinize vallahi fakirlikten korkmuyorum.
Evet, hayırlı sabahlar diliyoruz değerli hanımefendilere, beyefendilere, çocuklarımıza selam olsun. Koyulhisar'ımızın Akseki Köyü'nün Akpınar Mahallesi'nin etkinliğinde birlikteyiz, beraberiz. Değerli dernek başkanımıza teşekkür ediyoruz, yönetime teşekkür ediyoruz. Alkışlayalım dernek başkanımızı, yönetimini.
Değerli sunucu arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Tabii bu tür programlar kıymetli, önemli. Çünkü İstanbul'da bazen o yoğun çalışmalardan, yoğun programlardan böyle bir araya geldiği zaman ailelerimiz biz de mutlu oluyoruz. Çocuklarımız bir araya geliyor, gençlerimiz bir araya geliyor ve insanlar birbirini daha çok tanımış oluyor. Köy yerlerinde yazın zaten memlekete gidiyoruz. Akseki Akpınar köyüne gittiğimiz zaman zaten bir araya geliyoruz. Ama İstanbul'da da bu soğuk havalarda bir araya gelerek sıcak ortamları sağlamış oluyoruz. Ve bu programlarla birlikte de gençlerimiz, çocuklarımız birbirlerini tanımış oluyorlar. Değerli hocamızı görüyorum. Diğer köy dernek başkanlarımızı, hemşirelerimizi görüyorum. Sizleri de yalnız bırakmamışlar. Sizleri Akseki'yi, Akpınar Mahallesi'ni ayrı seviyorlar. Tabii Fuzlu Bey, senin mahalle burası mıydı?
Evet başkanım.
Hasan abi köyde mi?
Burada. Gelme, gelmemiş abime söyledim, getirmemiş.
Burada mı? <laughs> Evet, Karakum sülalesi, diğer sülale hepsi bir arada zaten. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Böyle güzel bir araya geldiğimiz gibi inşallah cennette de Rabbim cemale buluşmayı nasip etsin dua ediyoruz. Bu pazar günü de böyle bir arada olduğumuz ve aynı zamanda bir arada olacağımız programlarda da sürekli olması nasip etsin diyoruz. Derneklerimiz kıymetli ve önemli. Çünkü derneklerimiz sadece İstanbul'da bir araya gelmiyor, köyün de ihtiyaçlarını bir arada görmüş oluyor. Köye yapılması gereken işleri, köyde muhtarlıkla ilgili çalışmaları, işte su sorunları olsun, diğer sorunlar olsun, her köyümüzde var, bizde de var. Ama bunlar da bir araya geldiğimiz zaman elimizde gelen gayreti yaparak çözmeye çalışıyoruz. Tekrar her birinize ayrı ayrı selam ediyoruz. Sizleri gördük, mutlu olduk. Hemşehrimizi gördük, mutlu olduk. Sivas'ımızı, Koyulhisar'ımızı gördük, mutlu olduk. Allah'a emanet olun. Her zaman yanınızdayız, emrinizdeyiz. Görüşmek üzere diyoruz.
Öztekin'i güçlü bir alkışlıyoruz. Kendisine hoş geldin diyoruz. Başkanım hoş geldin. Ayağına sağlık. Abi.
Sabit abinin plaketini takdim ediyoruz. Gel abi şöyle fotoğraf alalım. Kendisine teşekkür ediyoruz. Adem Uzun.
Arasanız da bulamazsınız. Annem babam nerede diye yok hiçbiri de. Gelelim, getirelim, çağıralım, edelim, uğraşalım, koşturalım. Gelenlerin hepsine Allah razı olsun. Hepsinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah kesenize bereket versin. Yürüdü, yürüdüğünüz yola Allah'ım inşallah size hac ümre duası yazsın. Artık yapacak bir şey yoktur. Çok teşekkür ederim. Dinlediğiniz, geldiğiniz için sağ olun, var olun.
Musa Karakum amcama biz teşekkür ediyoruz. Plaketini takdim ediyoruz. Her zaman emeği ve desteği için Allah razı olsun diyoruz. Evet, biliyorsunuz bu dernek, bu derneği biz kurmadık. Bu dernek çok geçmiş tarihlerde kuruldu. Onunla alakalı
Başkanım, öpüyorum seni.
Mahalle sakinlerinden Erzincan, Refahiye, Nuri Yönü'nün torunu Aydın Mert Korkut vefat etmiştir. Cenazesi bugün Nurtepe Cemevi'nden ikindi namazına mütakiben kaldırılacaktır. Mahalle sakinlerinden Erzincan, Refahiye, Nuri Yön'ün torunu Aydın Mert Korkut vefat etmiştir. Cenazesi Nurtepe Cemevi'nden ikindi namazı